Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size Instagram takipçi hilesinin ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk başta bir kayıt oluyoruz ama ben şey yaptığım için, önceden kayıt olduğum için yapmayacağım şimdi onu. Bu hesabı da alabilirsiniz, sıkıntı değil. Pardon, yanlış yazdım. Tamam, şimdi de geliyoruz. Bunu dediğim gibi isterseniz bu hesabı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Buradan geri giriş yap diyoruz. Buradan kullanıcı adımızı yazıyoruz. Yani kendi kullanıcı adınızın şeyini alıyorsunuz. Şifreye giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar bunun girmesi biraz uzun sürüyor. Uzun sürüyor derken yani 30 saniye 40 saniye falan. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle girer sizde. Ben hepsini deneyeceğiz. Böyle takipçi göndere basıyoruz. Buradan kullanıcı adımızı yazıyoruz buraya. Kullanıcıyı bul yazıyoruz. Diyoruz yani. Hemen girer. Buradan ben 20 tane atarsam yeter. Şu anki takipçi kaç? Şu anki takipçi 37 gördüğünüz gibi. 20 tane atayım. Neden böyle dedi? Gençten gönderelim. Evet arkadaşlar, gönderiyor gördüğünüz gibi. Ama herhalde sıkıntı var. Ben buradan beğeni göndereceğim. Buradan arkadaşlar 3 beğenisi var gördüğünüz gibi. Benimle birlikte 3, hatta 2 tane beğenisi var. Şuradan URL'sini kopyalıyoruz. Ondan sonra aynı buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra Enter'a basıyoruz. Kendisi buluyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan 50 tane beğeni gönderiyorum ben. Pardon arkadaşlar. Enter'a basmayacaksınız. Gönderiyi başlat diyorsunuz. Enter'a basınca sayfa yeniliyor. Ben arkadaşlar bu gönderip gelsin, ben hemen geliyorum. Sizi bekletmek de istemiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada oldu. Ben size girmedim, siz inanmazsınız diye takip beğeni geldi, sen arkadaşlarına falan söylemişsindir diyenler olur bazen. Diyorlar da saçma geliyor bana. Sizle birlikte gireceğim daha ben de. Sayfanı yeniliyoruz. Bakın. Geldi, hatta yanına bir tane daha takipçi geldi. Bakın hepsi de bu fotoğraf. Gördüğünüz gibi. Şuna da girelim. Bakın. Geldi. Başka ne yapalım? Takipçi olmuyor. Yorum beğeni olmaz. Story olmaz. Evet arkadaşlar, genişten geldim bu videoyu 4. 5. durduruşum. Yorum beğeniyi de göstermek istiyorum ya. Şöyle kabla bir yorum atalım. Bunu kopyalayacağız mı? Yok. Nasıl yapacağız? Yorum beğeni. Gönderelim bakalım. Yorum yapan kullanıcı adını yazalım. Gönderi URL'si. Tamam. Aynı böyleymiş. Gönderi URL yapıyoruz. Hemen. Şuradan yapalım. Evet arkadaşlar, aynı bak gördüğünüz gibi burada aynı yorumumuz yazıyor. Kaç tane gönderelim? 1000 tane gönderelim. Gönderim başladı. Bu göndersin gelsin, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar ya da vazgeçtim, böyle sen ne yapıyorsundur, Photoshop'luyorsundur falan. Ben hiç ellemeyeceğim, gözünüzün önünde olsun böyle bak sayılar azalıyor böyle, daha yeni bindi. 75 tanesini şu an gönderdi böyle gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş gönderiyor. Bakın arkadaşlar 891 oldu. Gözünüzün önünde gitsin. Yavaş yavaş gidiyor. Arkadaşlar bu kadar yeter herhalde. Ben videoyu tam durdurun böyle. Olsun gelsin. Hemen çabuk geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu çok uzun sürüyordu. Ben geri bunu hepsini yapmayayım. Sayfayı yenilersek geri gider zaten o. Kaydetme gönderi de yapacaktım. Onun için şeye geçmem lazım. Sayfayı onu şeye geçmem lazım. Kaydetme, telefona geçmem lazım. Onu da yapamam şimdi, boş verin ya. Şimdi sizinle birlikte gireceğim aynı. Sayfayı yeniliyoruz.
Ha, belki şey gelmedi. Kaç beğenisi var? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 329 beğenme. Bakın arkadaşlar. Şurada gelmiyormuş. Ben geliyor zannediyordum. Bakın 329 beğenme. Görüyorsunuz şurada. Evet arkadaşlar, başka yapacağımız takipçi günleri yeniden yapmak istiyorum ya ben. Bu aşağıda bu hesabı vereceğim, almak isteyen alsın. 10 tane gönderelim. Takipçisi 38 göndermiyor aynen. Story görüntülenmeye boş verin. Hesapta video yok. Kaydetmeyi telefona geçmem lazım. Bunları da boş verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz kadar da yorum yapabilirsiniz. Bay bay.